Evet arkadaşlar, Mayıs'a geldik, Mayıs'a geldik. Mayıs'ın ikinci klibine geldik. Mayıs'ın ikinci klibine geldik. Yine sen varsın yanımda. Yine varsın yanımda. Yine varsın yanımda. Halim bile var, halim bile var. Halin artık çok yaklaştı. Halin artık çok yaklaştı. Halin artık çok yaklaştı ama sen geliyorsun biliyorum. Halin yaklaşıyor biliyorum. Halin yaklaşıyor biliyorum. Halin yaklaşıyor ama sen karşımda gibisin. Karşımda gibisin. Sen ka- ka- kalemler sana geliyor. Sözler hep sana geliyor. Sözler hep sana geliyor. Sözler hep sana geliyor. Sözler sana geliyor ama hep sana yazıyorum biliyorum. Hep sana yazıyorum biliyorum. Hep sana yazıyorum biliyorum. Ee, hep sana yazıyorum. Son dörtlüğe giriyoruz. Son dörtlüğe giriyoruz. Son dörtlüğe giriyoruz. Senin artık sözlerin artık kalemler melekler bitiyor. Melekler bitiyor. Mayıs'ın ikinci klibine geldik. İkinci slaytına da geldik. İkinci slaytına da geldik. Mayıs'a geldik ama sana biraz yaklaşıyor gibi oluyorum. Sana biraz yaklaşıyor gibi oluyorum. Sana biraz yaklaşıyor gibi oluyorum. Oluyorum. Ama sana yazınca uzaklaşıyorum. Yazınca uzaklaşıyorum. Eskiden yazınca yaklaşıyordum. Eskiden yazınca yaklaşıyordum. Eskiden yazınca yaklaşıyordum ama bir tek sana yazınca uzaklaşıyorum artık. Uzaklaşıyorum artık. Ben de şaşırıyorum. Ben de şaşırıyorum. Seninle artık sözlerin sana uzak kulaklarına gelmiyor gibi. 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 Sen artık bak yirmiler sokaklarında yazıyorum. Şu sokakların dili olsa da bir anlatsa. Şu sokakların dili olsa da bir anlatsa. Sokakların dili olsa da anlatsa. Sen artık sözlerin bittiği yerdeyiz. Sözlerin bir yerdeyiz. Station four diyoruz. Station four diyoruz. Emre Kaçar diyoruz. Yunus Kaçar diyoruz. Semican Soku'yu unutmuyoruz. Herkes kendine iyi baksın diyoruz. Hürkan Soku'yu unutmuyoruz. Haziran'da görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bir de bir şey söyleyeceğim. Haziran'ın birinde bir video, on beşinde bir video. Öyle devam edeceğiz. Görüşmek üzere diyoruz. Herkes kendine iyi baksın diyoruz. Haziran'ın ikinci klibinde görüşmek üzere diyoruz. Sevgilerle, saygılarla. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Haziran'ın ikinci klibi de ayın üçünde gelecektir. Görüşmek üzere diyoruz. Hem bir de Temmuz'un birinci kaydı. Temmuz'un ay birinci kaydı ayın birinde gelecektir. Temmuz'un yirmisinde ikincisi gelecektir. Görüşmek üzere diyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.
Biraz açıklama videosu gibi oldu. Biraz e, zor ama olsun yine de. Görüşmek üzere diyoruz. Kendinize iyi bakın.